Merhaba çocuklar. Ee, dediğim gibi kendimce bir karar aldım. Artık e, bütün kazanım kavrama testlerini tek tek vakit buldukça beş, altı, yedi, sekiz hatta lise öğrencileri için de olabilir. dokuz, on, on bir, on ikiler için de olabilir. Vakit buldukça çekip YouTube'a yükleyeceğim. Ee, beni en çok geçen seneki beşinci sınıflarım izlediği için o yüzden altıncı sınıflardan, yani bu sene altı oldular. O yüzden altıncı sınıflardan başlamak istedim. Şimdi altıncı sınıfın birinci ünitesinin birinci konusu olan doğal sayılarda işlemlerle başlayalım. Ee, birinci sorumuz bir üslü sayı sorusu. Şimdi üslü sayı ile ilgili ben size şunu söylemek istiyorum ilk başta. Diyelim ki beş diye bir sayı var. Hatta burada yazmayan sayılardan olsun. sekiz diye bir sayı var ve tepesinde beş var. Şimdi çocuklar şu beş dediğim tepedeki sayıya biz üst veya kuvvet diyoruz. Bu alttaki sayıya da biz taban diyoruz. Tamam mı? Bu her sayı için geçerlidir. Bunu böyle öncelikle aklımıza tutalım. Bunu silelim ve şimdi buradaki sorumuza bakalım. beş, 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 beş. beşten kaç tane var elimde? dört tane. Buraya kaç tane olduğu yazılır çocuklar. O yüzden alttakini de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O yüzden bu da yedi olacak. Peki. Buradaki kare ne olacak? Şurada yazılan sayılar beş olduğu için buraya beş. Burada yazılan sayılar üç olduğu için zaten bakın tabanına da üç yazılmış. O yüzden demek ki benim kare dediğim sayı beş, üçgen dediğim yedidir. Şıklarda bulalım. beşe yedi. Cevabımız Denizli şıkkı olacak. Evet. İkinci soruyla geçelim. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi iki üzeri üç demek ikiyi üç defa çarpmak demek. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki de sekizdir. Şurası demek ki sekiz olacak. ikinin dördüncü kuvveti ikiyi dört defa çarpmak demek. iki çarpı iki dört, iki çarpı iki dört, dört çarpı dört de on altı demek. Burası da on altı. sekiz küçüktür on altı demiş. Bu doğru. Bursa'ya geçelim. ikinin üzerinde üç var. Bu sekiz demek. üçün tepesinde iki var. Yani üçü iki defa yazıyorum. üç çarpı üçten dokuz. Burası da dokuz. sekiz küçüktür dokuz. Bu da doğru. C şıkkına gelelim. dördün karesi diyor. dördün karesi dört çarpı dörtten on altıdır. Burası on altı. ikinin dördüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki çarpı iki dört. iki çarpı iki dört. dört çarpı dörtten bunun da cevabı on altıdır. on altı küçüktür on altı değil, eşittir olmalıydı. Bu demek ki yanlış. Diğerine bakalım.
beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş demek şurası. Diğeri de ikinin beşinci kuvveti. ikinin beşinci kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, iki kere iki dört, dört kere dört on altı, on altı kere iki de otuz iki. Bunun cevabı da otuz iki. yirmi beş küçüktür otuz iki demiş. Bu da doğrudur. Cevabımız zaten C seçeneği olacak. Şimdi ben size burada bir de şunu anlatmak istiyorum çocuklar. Sayıların okunuşlarını da bilmemiz gerekiyor. Mesela sekizin tepesine iki yazalım, sekizin tepesine üç yazalım ve sekizin tepesine beş yazalım. Şimdi biz bunu üç ayrı şekilde okuyoruz. Bunu üç ayrı şekilde okuyoruz. Bunu iki ayrı şekilde okuyoruz. sekizin tepesinde iki varsa bu sekizin karesi demektir. sekizin tepesinde üç varsa bu sekizin küpü demektir. sekizin tepesinde iki varsa bu sekiz üssü iki demektir. sekizin tepesinde üç varsa bu sekiz üssü üç demektir. sekizin tepesinde beş varsa bu sekiz üssü beş demektir. sekizin tepesinde iki varsa bu sekizin ikinci kuvvetidir. sekizin tepesinde üç varsa bu sekizin üçüncü kuvvetidir. sekizin tepesinde beş varsa bu da sekizin beşinci kuvvetidir. Şimdi çocuklar burada şuna dikkat edelim. Üs kelimesi, üs kelimesi, üs kelimesi veya kuvvet kelimesi, kuvvet kelimesi, kuvvet kelimesi. Yani okunuşlar aslında üs kelimesi veya kuvvet kelimesiyle okunur. Sadece tepede iki varsa karesi, tepede üç varsa kübü oluyor. Bu sadece tepede iki ve üç olmasıyla alakalı. Onun dışında başka karesi veya küpü diyemeyiz. Tepede iki varsa karesi, tepede üç varsa kübü diyoruz. Mesela şu anda bu soruyla alakasız bir şeyler anlattım. Evet, bilmeniz gereken bir şey ama bu soruyla alakası yok. Yani bunu bu şekilde bu sorunun içerisinde anlatmam hoşunuza gidiyor mu? Onu yazarsanız sevinirim yorumlara. Aşağıdaki, aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi altmış dört sayısına eşittir diyor. Şu kalemleri bir sevemedim. Bu da çok kalın. Bir dakika.
Evet, şimdi devam edelim. sekizin karesi sekiz çarpı sekizden altmış dört demek. dördün kübü dört çarpı dört çarpı dörtten dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört demek. ikinin altıncı kuvveti ikiyi altı defa yazıyorum. iki çarpı iki dört, iki çarpı iki dört, iki çarpı iki dört, dört çarpı dört on altı, on altı çarpı dört de altmış dört. Çocuklar bu da bu da bu da altmış dörttür. Ama bu altmış dört değildir. Neden biliyor musunuz? Bir sayısının tepesine ne yazarsanız, yani üssüne, kuvvetine ne yazarsanız yazın, cevap birdir. Bunu şöyle formülize edebiliriz. bir üzeri x bile birdir. Bir sayısının tepesine siz ne yazarsanız yazın cevap birdir. Mesela bir üzeri seksen de birdir. bir üzeri on bin de cevabı bire eşittir. Tamam mı çocuklar? Evet, dördüncü soruya geçtik. Eşitler, eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi e, burada bir işlem önceliği var. İşlem önceliğinde e, öncelikle üslü sayı yapmamız lazım. Birinci olarak üslü sayı. İkinci olarak parantez. Üçüncü olarak çarpma bölme. Dördüncü olarak toplama çıkarma. Şimdi o zaman burada üslü sayı yok, parantez de yok, çarpma bölme var. Önce şu bölmeyi yapayım. altmışı beşe böldüm on iki. ikiyi dört ile çarptım sekiz. on iki eksi sekiz dörde eşit. Birincisi doğru. İkinciye geçtim. Ee, önce şuraya yapmam lazım. sekiz ile altıyı çarptım. Çünkü ilk başta bunu görüyorum. Önce soldan sağa doğru yapılır. sekiz ile altıyı çarptım. kırk sekiz şuranın cevabı. Sonra kırk sekizi üçe bölmem lazım. Yani şuraya yapacağım. kırk sekizi üçe böldüğümde de on altı. E, dört artı on altı da yirmiye eşit ama bana yirmi dört demiş. Bu yanlış. Sonra diğerine geçtim. altının karesi çocuklar. altının karesi altı çarpı altıdan otuz altı demek. ikinin karesi de iki çarpı ikiden dört demek. E, otuz altı dört daha şuranın cevabı kırk. E, kırkı ona böldüğümde cevap dört. E, dörtten iki çıktığında iki ama beş demiş. Bu da yanlış.
ikinin altıncı kuvveti. Çocuklar ikinin altıncı kuvveti ikiyi altı defa çarpmak. Ha, bunu bu arada demin yapmıştık zaten. iki kere iki dört, iki kere iki dört, iki kere iki dört, dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dörttü bu. altmış dördü dörde böldüğümde on altı. Bu arada çocuklar burada bir parantez içi var. yirmi birden iki çıktı on dokuz. Şurada bir çarpma var. Bunu da yapmam lazım. dört ile on dokuzu çarptım. dört kere dokuz otuz altı, elde var üç. dört kere bir dört, üç de elde yetmiş altı. Yani on altı ile yetmiş altıyı toplayıp doksan iki mi buldum? Evet, doğru buldum o zaman. Dördüncü de doğru. E, kaçı doğrudur? bir ve dört doğrudur. Yani iki tanesi doğrudur. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bakalım. Çocuklar şimdi şurada üçün kübü var. Ee, üçün kübü üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Şurası yirmi yedi. ikinin kübü iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. beşin sıfırıncı kuvveti bir, üçün birinci kuvveti üç. Şimdi üşenmeden yazıyorsunuz. Şimdi yirmi yedi eksi sekiz bölü bir artı üç. Bu arada çocuklar matematikte en e, yani başarılı olmak istiyorsanız matematikte üşenmeden yazmanız lazım. Çünkü işlem hatası yapmazsınız ve yüzde yüz doğru çıkar. Şimdi parantezi yaparsanız bir artı üç dörde eşit. Sonra burada sekizi dörde bölmem lazım. sekizi dörde böldüm iki. Demek ki yirmi yedi eksi ikiden ne çıktı cevabım? yirmi beş. Aşağıdakilerden hangisi diğerinden daha büyüktür? birin bütün kuvvetleri birdir. onu bir kez yazdım on. üçün üçüncü kuvveti demin bulmuştum yirmi yedi. altının karesi onu da demin bulmuştum otuz altı. Hangisi daha büyüktür? otuz altı. Bu sayfa bitti çocuklar. Arka sayfaya geçtim. Şimdi şurası e, beşin karesi. beşin karesi çocuklar beş çarpı beşten yirmi beş demektir. Şurası yirmi beş. Yani yirmi beş eksi yirmi beş şuranın cevabı sıfır mı? E çocuklar burada ne yazarsa yazsın bir şeyle sıfırı çarpınca şurası tamamen gitmeyecek mi? Evet. Soru şuna dönüştü. üç üzeri dört eksi altı. üç üzeri dördü bulalım. üç üzeri dört üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üçü dört kez yazdım. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. E dokuz çarpı dokuz da seksen bir. seksen bir eksi altıdan ne çıktı? yetmiş beş. Burada çocuklar tek tek deniyorsunuz. Ben birinciden başlayayım. otuz bölü dedim altı artı üç çarpı altı deniyorum. Şimdi önce bölmeyi yaptım beş çıktı. Sonra çarpma yaptım on sekiz çıktı. beş on sekiz daha yirmi üç çıktı. Bakıyorum burada da yirmi üç mü? Evet, o zaman cevabım A seçeneği.
İşleminin sonucunun sıfır olması için parantez nereye alınmalıdır? Yine tek tek deneyeceğim. A şıkkından başlayalım. A şıkkı otuz iki ile sekizin oraya koymuş. Üşenmeden yazıyorum. Bölü dört eksi üç çarpı iki. Şimdi otuz ikiden sekiz çıktı. yirmi dört bölü dört eksi üç çarpı iki. yirmi dördü dörde böldüm altı. üçü iki ile çarptım altı. altı eksi altı sıfır. E zaten sonucun sıfır olmasını istiyordu. Demek ki cevabım A seçeneği. Yukarıdaki eşitliğe göre kare ve üçgen ne olacaktır diyor. Şimdi çocuklar bu tip soruda iki şekilde çözebilirsiniz. Bunu bir dağıtalım içeriye. otuz üç çarpı elli yedi aradaki işlem artı, sonra otuz üç çarpı kare oldu. Bu otuz üç bu demektir. Bu bu demektir. Kare de, dediğim artı dediğim artı demektir. otuz üç burada, yedi de burada olacak. Demek ki bakın çocuklar kimle kimi eşledim? Üçgenle elli yediyi eşledim. yedi ile de kareyi eşledim. Üçgen elli yedi ise karede yedi ise ikisini topladığımda ne buldum? altmış dört. Cevabım ne olacak? C. Bunun bir de pratik bir yolu var çocuklar. Onu da size göstermek istiyorum. Ben buna her zaman halay başı diyorum. Bu halay başı. Halay başından hep iki tane olacak. Ee, elli yedi var mı burada? Yok. Demek ki burası elli yedi olacak. Şurada bir sayı olan demek ki o da buradaki bir sayı olacak. O zaman burada üçgenim elli yedi. Kare dediğim sayı da yedi. İkisini topladım altmış dört. Evet, buna geçtim. Bakın ilk başta demin o halay başılı şekilde çözeyim. Halay başı, halay başı, halay başı. Bak halay başından üç tane var. Burada yirmi dört var, yirmi dört var. Hatta bakın artı işareti var. Artı işareti var. Olmayan, olmayan. Demek ki üçgenim ne olacak? altı. Böyle çözmek istemiyorum diyorsanız şöyle de çözebilirsiniz. Bir dakika. Şöyle de çözebilirsiniz. Ee, ne yapacağız? Bunu buna dağıtacağız. on çarpı yirmi dört artı on çarpı üçgen. Çocuklar şöyle yapıyoruz. Bu on buna eşit, yirmi dört buna eşit. Hatta artılar bile aynı. on dediğim buna eşit. E burada yazmadığım altı var, yazmadığım üçgen var. Demek ki üçgenim ne olacak? altı olacak. Devam edelim. Sanırım son sorumuz. Kaan kırk üç çarpı doksan sekiz işleminin sonucunu kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır ekleyip bulduğu sonuçtan seksen altı çıkarıyor. kırk üçün sonuna iki tane sıfır ekliyor ve seksen üçten çıkarıyor. Şıklarda onu bulmaya çalışacağım. Şimdi bunu dağıtıyorum çocuklar. Yazalım. kırk üç. Hatta başka bir renkle yazalım. Şöyle diyelim.
Kırmızıyı seçeyim. Bunu dağıtıyorum. Şimdi kırk üç çarpı yüz eksi kırk üç çarpı bir. Buradan da çocuklar kırk üçü yüz ile çarparsam dört bin üç yüz eksi kırk üçü bir ile çarparsam kırk üç çıktı. Ben bunun gelmesini istiyordum. Gelmedi. A şıkkı elendi. B şıkkına geçelim. Dağıttım, dağıttım. Buradan kırk üç çarpı yüz eksi kırk üç çarpı iki. kırk üçü yüz ile çarparsam dört bin üç yüz eksi kırk üçü iki ile çarparsam. Ha, bu arada çocuklar şunu yanlış yazmışım. Ee, burada seksen altı çıkarıyor diyor. Şurası seksen altı olacak. Evet, şimdi gördüm onu. Ee, buraya geldim. Mavi kısımdayım. kırk üç ile yüzü çarptım. dört bin üç yüz. kırk iki ile kırk üç ile ikiyi çarptım. seksen altı. Bununla bu aynı değil mi? Bakın çocuklar aynı. O yüzden B seçeneği bizim istediğimiz seçenek olacak. B seçeneğinde doğru cevabı da bulmuş olduk. Evet çocuklar, böylelikle, e, birinci konumuzu bitirmiş olduk. E, ben bu videoyu daha önce de çekmiştim ama sessiz çıkmış. O yüzden tekrar çektim. Bunu da hemen şimdi yükleyeceğim. E, bu arada, e, birinci konumuz doğal sayılarda işlemler tamam. E, ikinci konumuzu da yükledim. Üçüncü konumuzu da yükledim. Dördüncü konumuz da zaten daha önce vardı çocuklar. Kümeler konusunun kazanım testini yüklemiştim. E, ben şimdi bunları bir oynatma listesi arasında birleştireceğim. E, siz de rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bütün hepsini tamamlamaya çalışacağım yani. Hem, e, se-, önce altıncı sınıfları bitiririm muhtemelen. E, sonra da diğer sınıflara başlarım diye düşünüyorum. Veya işte beşlere de başlayabilirim. Siz bana yorumlara yazın. E, hangi konuları istediğinizde. İsterseniz öncelikle istediğiniz konulara da öncelik verebilirim. E, kendinize çok iyi bakın. E, ders çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.